Yani bu hayvanlara sürekli et, yani herhangi bir şey versek ne bu hayvanlar bu atiklikte olur ne de başka şekilde. Çoban köpeğinin beslemenin en iyi, en mantıklı ve en çabuk olanı yal diyebildiğimiz kaynar su ve un karışımı. Bunlara bağlı tutuyoruz. Aksi takdirde başka bir köpeklerle, başka komşunun köpeğiyle kapışma halinde oluyorlar. Yani olması gereken de bu zaten. Davar köpeğinin koyun buradayken burada, koyunlar çıktığı an sürüyle birlikte gitmesidir.